Bunlar konuşuluyor.
Şu bilgiyi vereyim ama. Şimdi AK Parti Sayın Cumhurbaşkanı, hatta o gece yayında biz birlikteydik Şaban
Ben bilmiyorum.
Hı hı.
Sevinç. Daha otobüsün üstüne çıktı.
28 Mayıs gecesi, evet,
Evet.
Dedi ki yerel seçimlerin startını
talimatı verdi.
Hedef yarası.
verdi.
Evet.
Gitti balkon konuşmasında yerel seçim mesajı verdi.
Doğru.
Sonra işte bu birimlerin hepsi ertesi gün 5'er 6'şer saatlik toplantılar yapmışlar.
Doğru.
Ve hala ciddi toplantılar yapıyorlar.
Neye bakılıyor şu an onu söyleyeyim o zaman ben.
Şu an temayüller.
Şu an bakılan şey şu. Sandık sandık oylarda nerede düşüş var?
Evet.
Hangi mahallelerde, hangi sandıklarda, hangi seçmen grubunda düşüklük var? Bunlar inceleniyor. Bak AK Parti tarafı böyle. Milliyetçi Hareket Partisi tarafı da keza öyle. Ve ne var? Bir taraftan işte MHP Diyar Diyar Anadolu diyerek seçim mottosunu da açıkladı.
Tuğba Hanım geçen hafta detay vermişti.
Liderler nezdinde ilk görüşme yapıldı. Geçen seçimde zaten 51 ilde bir ittifak vardı. 30'u büyükşehir olmak kaydıyla. Zaten burada bir geçmişe dönük çalışma prensibi de zaten ortada. Tarafların birbirine zaten şikayeti, sıkıntısı yok. Yani biz CHP yüzünden kaybettik, biz İYİ Parti yüzünden kaybettik, biz filanca yüzünden kaybettik gibi bir şey söz konusu değil.
Tam tersi.
AK Parti ve MHP ve belki de Cumhur İttifakı'nın diğer paydaşları bu sürecin içerisinde olacak.
Ya şu an bana söylenen bugün, şu an neredeyiz?
O yüzden şu anda proaktif bir süreç var.
Değişik olarak daha farklı ne yapabiliriz? İşte anket süreçleri, kampanya kurguları, temayüller, hatta not almıştım. Bölge bölge il çalışması. Şu an isim bazlı bir çalışma yok.
Efkan Ala'nın başkanlığında bir heyet kuruldu.
İsim bazlı...
Genel Başkan Vekili. Genel merkezde bir kurul kuruldu.
Şimdi evet.
Önemli isimlerin yer aldığı bir strateji ekibi de oluşturuldu.
Bir de sadece evet.
Dediğiniz konuyu çalışıyorlar. Yani neler yapabiliriz diye.
Sadece İstanbul özelinde değil. Bakın Devlet Bey'in
Tabii.
Tabii.
açıklaması burada. İstanbul, Ankara, Adana çok önemlidir.
Mersin.
Antalya, Aydın, Muğla, Hatay, Eskişehir, Tekirdağ, Mersin, İzmir ile birlikte diyor Lider Bahçeli. HDP'nin maalesef terör örgütü PKK'ya müzahir kıldığı Doğu ve Güneydoğu'daki pek çok vilayetin külliyen Cumhur yönetimine geçmesi noktasında külli bir seferberlik ilan etti. Dolayısıyla biz hep nacizane Şaban abi İstanbul özelinde tartışıyoruz ve fakat diğer tüm büyükşehir belediyeleri ve Türkiye satımı halinde şu an Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti kadroları çalışıyor.
Pekala, şimdi o grafiği tekrar alalım. Bu arada Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bu konuyla ilgili açıklamaları var. Yeri gelince söylerim ama siz buraya şuradan gelip dediniz ki AK Parti Ekrem İmamoğlu'nun karşısına çıkaracak aday bulmakta zorlanıyor.
Evet.
Buyurun bu adaylarla ilgili değerlendirmenizi alalım.
Vallahi o kadar fazla var ki.
Yeni bir tur başlatmış olalım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu turu bir hızlı geçirelim istiyorum.
Tamam.
Çünkü ittifak senaryolarını da konuşacağız. Son bir saatimiz kaldı. Bir tur daha yapabilelim. Olur mu?
Reklam var mı?
Reklama gideceğiz. Bir dakika. <laughs> Bir kuşak kısa bir reklamımız var.
Şimdi
Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını da hızlıca söyleyeyim. Şu anda Seçim İşleri Başkanlığımız gerekli altyapı çalışmalarını devam ettiriyor. Bütün üyelerim, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz Türkiye genelinde hazırlanan programa göre görevlerine başladılar. Türkiye'yi tarıyoruz, taramaya devam edeceğiz. Bütün mesele en ideal aday tespitlerini yaparak ülke genelinde seçimlerden en başarılı şekilde çıkmak.
Şimdi arkadaşlar yerel seçimlere gidilirken başta emekli sayısı kaç? 16 milyon mu?
15.9 milyon olacak. Tüm EYT işlemleri bittiğinde.
16 milyon emekli. 16 milyon emekli iktidara sert bir tokat indirmeye hazırlanıyor. Bundan haberiniz olsun. Zaten haberleri var. Sayın Cumhurbaşkanı da biliyor. <laughs> Şimdi emekliyi ne yaparım da yerel seçimden önce tekrar gönlünü kazanırım diye büyük bir çırpınış var AK Parti'de.
Sayın Erdoğan'ın toplumdaki her şeyden haberi var ve buna göre hamlesini yapıyor.
Ama öbür taraftan da adeta IMF komiseri gibi ekonominin yönetimine oturmuş olan Sayın Mehmet Şimşek ve ekibi var. Tamam mı? Şimdi mesela yerel seçimlere geleceğim. Geçtiğimiz hafta Sayın Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan, AK Parti'nin bu yıl için 22 olarak belirlediği enflasyonu 58 olacak diye ilan etti. Bak 22'den 58'e. 2023 sonunda Türkiye'nin enflasyonu 58. O da iyimser tahmin. Ona da <laughs> Mahfi Eğilmez ve Veysel Ulusoy gibi önemli ekonomistler onu da gerçekçi bulmuyorlar.
Bu 22 tahmini ne zamandı peki?
Daha yüksek olacak diyorlar. Şimdi Ozan Bingöl, bir dakika.
Depremden önceydi mesela, değil mi? 200 milyar doların üzerinde bir maliyetle karşı karşıya kalmadan önceydi.
Bir dakika, şimdi zamlarla milletin beli büküldü. Akaryakıta yine zam gelecek deniliyor. Şimdi Ozan Bingöl, o da ekonomist. Dün bir tweet attı. Bakın çok önemli. Yerel seçimleri etkileyecek şeyler bunlar, ekonomik durumlar. Kalan 3 ayda enflasyon sıfır dahi gelse 2023 yılı yeniden değerleme oranı %54,60 olacak. Ya Ocak ayında yeniden değerleme oranıyla vergiler, harçlar falan filan artırılıyor ya. O %54,60 olacak. Kalan 3 ay sıfır gelirse, ki sıfır gelmeyecek.
Ama onu bugünden söyleyemez.
Bu da normal şartlarda önümüzdeki yıl tüm vergi, harç ve cezalara %54,60 zam anlamına geliyor. Tamam mı? İşte Ocak ayında en az %54 zammı bir defa basacak hükümet. Seçimlere 3 ay kalmışken yerel seçimlere.
Yaşayıp göreceğiz.
Şimdi Allah aşkına millet zaten inim inim inliyor. İstanbul'da polis memuru, öğretmen, işte hemşire filan o yani yoğun kalabalık meslek grupları aldıkları ücretle evinin kirasını ödeyemez hale gelmiş.
Hı hı.
İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi, Bursa, Balıkesir, Adana, Antalya, Mersin büyük şehirlerde kiralar almış başını gitmiş. AK Parti nasıl yerel seçim kazanacak ya? Bir de Ocak'ta bindirecek zamları. Öyle yerel seçim öncesi, bu milletvekili genel seçimi öncesi gibi Nurettin Nebati de yok ekonominin başında. Şahap Kavcıoğlu da yok Merkez Bankası'nın başında.
Şimdi Gaye Erkan var.
O zaman beğenmiyordunuz.
Mehmet Şimşek var.
O zaman beğenmiyordunuz.
Stop diyor. Dur bakayım orada. Ya, emekliye zam şu kadar verirsin. Yani Sayın Cumhurbaşkanı ne demişti? Mehmet Şimşek'in koşullarını kabullendik. Değil mi? Yani ekonomi Mehmet Şimşek'te. Dolayısıyla şimdi bakın arkadaşlar, bu sene %58 olacak enflasyon. Seçim senesi 2024'te %35'e inecek belki, Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamasına göre. 2025'te de %15'e inecek. Bakın 3 yıl hala tek hane yok. Nasıl seçim kazanıyor AKP? Yerel seçimde.
Tam o zaman işte
Şimdi İstanbul'a aday arıyor
Ya
Millet
Sayın Cumhurbaşkanı.
Şaban Sevinç diyor ki genel seçimlerde ekonomi belirleyici bir faktör olmadı ama yerel
İttifakı'nın derdinin olmaması lazım.
Evet.
seçimlerde belirleyici bir faktör olacak diyor.
Evet. Şimdi
Ben bunu anladım.
Ama genel seçimlerde de ekonomi belirleyici bir faktör olacak diyorlardı.
evet onu söylüyorum. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Ferhat Bey, Sayın Cumhurbaşkanı şimdi bak bunları söyleyince sustunuz. Sayın Cumhurbaşkanı şimdi aday arıyor.
Susmadık, bize sıra gelince konuşacağız canım. <laughs> Lafına girmedik sadece.
Neyine konuşacaksın? Savunulacak bir tarafı yok ki.
Yok, biz zamları savunacak bir halimiz yok.
Ekrem Bey olsa sallıyorsun kolay.
Ama bunun gerekçelerini, makul nedenlerini ortaya koyduğunuzda nereden başlayalım?
Neymiş gerekçeleri? Neymiş gerekçeleri? Seçim öncesi. Seçim öncesi israf, kamu kaynaklarının verimsiz kullanılması, ekonominin irrasyonel, Mehmet Şimşek'in söylemiyle irrasyonel yönetilmesi, hak etmediği halde 2,5 milyon EYT'linin erken emekli edilmesi, seçim rüşveti, efendim işte karşılıksız para basmalar, Merkez Bankası'nın 128 milyar dolarlık şeyini, rezervini piyasaya sunmalar, döviz kurunu sabit tutacağız diye.
Şuradan başlayalım, şuradan başlayalım. Ya rasyonel bir tespit yapalım bak. Rasyonel bir tespit yapalım. Ya 128 milyar dolarlık bak, 128 milyar dolar defalarca Merkez Bankası tarafından açıklandı.
Enflasyon burada, faiz burada, nas diye.
Gerçek veriler üzerinden gidelim. Bak gerçek bilgiler üzerinden gidelim.
İşte şimdi patladı. Gerçek veri bu.
128 milyar dolar nerede, nerede, nerede dedi Sayın Kılıçdaroğlu. Ne oldu? Seçimi kaybetti. Rasyonel, gerçek bir iddia ortaya atsaydı, somut bir şey söylüyor olsaydı mutlaka o işin peşi sürülürdü ve belki de AK Parti'ye siyaseten bir ceza çıkardı.
Ya Sayın Kılıçdaroğlu 128 milyar doların yandaşlara aktarıldığını söyledi.
Ama Sayın Kılıçdaroğlu ve onun tüm
Ama ben ona öyle değil, öyle değil.
ekibi orada yanıldı. Sonra 400 küsür milyara çıktı.
Yani Merkez Bankası dövizi sabit tutmak için piyasaya ucuz dolar verdi.
Sonra çıktı kendisi 300 milyar dolar para getireceğim dedi. İnsanlar inanmadı.
Öyle tükendi.
Bak şu önemli. Ben ekonomide problem yok.
Ha, bu arada kur korumalı mevduat. Kur korumalı mevduat 5.4 trilyona ulaşmış.
Ekonomide sıkıntı var.
Bak kur korumalı mevduatın oranı Mahfi Eğilmez'in şeyi, tweet'i.
Mahfi Eğilmez'e bakmanıza gerek yok. Zaten bu veriler açık kaynak.
Bak ekonomideki duruma bak ya, felaket, gerçekten felaket. Şöyle Mahfi Eğilmez'in, o da dün atmış tweet'i. Toplam 12,5 trilyon lira tutarındaki mevduatın, toplam mevduat 12,5 trilyon lira. Bunun dörtte biri 3.1 trilyonu kur korumalı mevduat.
5.4 trilyonu da yabancı para, döviz. Yani vatandaş bankaya para yatırmış, döviz de yatırmış. 5.4 trilyon karşılığı dolar, euro, sterlin neyse. Dolayısıyla diyor ki KKM'yi de yabancı para kabul edersek ki öyle, hani bankaya yatırıyorsun, yabancı para muamelesi görüyor ya.
Aynı şey değil.
Hem dolar karşılığında değer kaybetmiyor hem de
Aynı şey değil.
Bak, yabancı
faiz alıyorsun.
Aynı şey değil.
para mevduatı 8,5 trilyon liraya çıkıyor.
Para dolaşımda bir kere. Birincisi o.
Bankalardaki, Türkiye Türk bankalarındaki toplam mevduatın %68'i döviz diyor. Bak şimdi korkunç rakama bak.
Şimdi ben şunu soracağım o zaman. Madem ekonomi bu kadar kötü.
Bankalardaki mevduatın, Türk vatandaşlarının Türk bankalarındaki mevduatının %68'i döviz.
Tamam, ekonomi bu kadar belirleyici.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ekonomi seçimde bu kadar belirleyiciyse, ya ekonomide seçim bu kadar belirleyiciyse Ekrem İmamoğlu niye bu kadar değişim çağrısı yapıyor?
Sanki Amerika Birleşik Devletleri burası. Ya da Almanya, hani Euro. Ya bırak kardeşim seçimi, ben ekonomiyi anlatıyorum.
Yok genel başkan olursa seçimi kaybederiz. Ekonomi kötüyse kim genel başkan olursa olsun sen hizmetini yapmışsın 2019'dan bu yana seçimi alırsın zaten.
Tamam, önümüzdeki yerel seçimlerde göreceksin.
Niye bu tartışmayı açıyorsun?
Önümüzdeki yerel seçimlerde göreceksin. Ya İstanbul'u alacağız derken Konya'yı da kaybedecekler.
60 gündür biz neyi konuşuyoruz? 60 gündür biz neyi konuşuyoruz? Değişimi konuşuyoruz. Demek ki böyle bir realite varsa dediğiniz gibi ekonomi bazı şeylerin önüne mutlaka ki geçiyor ama seçimde AK Parti Cumhur İttifakı'na seçimi kaybettirecek kadar rahat bir tutumda bırakacaksa CHP'yi, o zaman niye tartışıyoruz biz genel başkanlığı
Herhangi birini aday yap.
Ama diyor ki genel seçimlerle yerel seçimin
değişimi? Yap X birini zaten
Şeyi de genel başkan
dinamikleri
alacak.
yap.
farklı olur diyor Şaban Sevinç.
Konu bu değil.
Şimdi bir
Bak, Türk
Hayır hayır o zaman
anlayalım.
toplumunun oy verme reaksiyonu şu.
ya hocamın söylemek istediği şu. Çok çok hocam.
Milliyetçilik, terörle yan yana durma, ekonomi, bunların hepsi oy verme parametrelerinden her biri.
İstediğini aday yap.
Tamam.
Bunların her birinde bir güven vermeniz lazım.
O zaman niye Cumhuriyet Halk Partisi tırnak içinde halk ağzıyla kasıyor? Kasma arkadaş. Koy X, Y, Z'yi kazansın. Ekrem Bey de yap Cumhuriyet Halk Partisi. Gene bitti gitti. Niye ısrarla Karayalçın şunu diyor sen aday olmalısın? Niye Hikmet abi ısrarla diyorsan?
Ama siz şöyle değerlendirmiyor musunuz?
Niye HDP diyor
Abi öyle diyor işte.
Yani bu değişim ama bu mesele aslında taht kavgası demiyor musunuz
ben sözleşme?
Hayır tam da şu değil mi?
minimalinde?
Ekrem Bey'den başka hiç kimse İstanbul'u kazanamaz diye argüman üretmiyorlar mı?
Kim konuşuyor?
Canım kim diyor onu?
Evet. Biz mi söylüyoruz?
Kim diyor onu?
Hikmet Çetin söylüyor,
Vallahi bütün bakarsın Murat Karayalçın,
Tamam.
Murat Karayalçın söylüyor,
ben değilim, Hikmet Çetin,
Murat Bey öyle diyor değil.
Kemal Kılıçdaroğlu
Kemal
Kader
söylüyor.
Kılıçdaroğlu.
kitlenmesi demişti. Kader kitlenmesi.
Kemal Kılıçdaroğlu söylüyor
Kader kilitlenmez diyor.
Kemal Kılıçdaroğlu söyledi.
ya. <coughs> Bana ne ya?
Kemal Bey tabii beni değiştirmesinler diye öyle diyor.
<laughs> Ya ne alakası var?
Ama kim diyor diyorsun abi
Bu kadar kötü bir
Allah Allah.
ya.
ekonomide, bu kadar kötü bir ekonomide çantada keklikse seçimler zaten hiç önemli değil.
Şaban Bey yani tarihe geçti şu an.
Ya şu bak Şaban Bey, biz şunu söylemiyoruz. Türkiye'de ekonomik problemler yok. Her şey pürüpak demiyoruz.
Kim savunuyor zamları?
Ama bunların bir nedeni var. Bunlar ta pandemiden başladı. 2-3 yıl evde kaldık. Hiçbir üretim yapmadık.
6 Şubat depremi.
Ardından Rusya-Ukrayna savaşında Avrupa ve
Gene küresel sorunlara geldi.
küresel etkilerden dolayı Türkiye ekonomisi çok ciddi tahribat gördü.
Yani hükümetin hiçbir kabahati yok.
Tam kalkınma sürecine
Hükümet çok güzel yönetti ekonomiyi de. Ah bu Rusya-Ukrayna
Tamamen
geçilmişken, tam vitesi
savaşı.
yanlış ekonomi
Ah bu
yükseltmişken Tam vitesi
politikaları.
Rusya-Ukrayna savaşı.
yükseltmişken 200 milyar dolarlık, bunun 120 milyar doları yapısal maliyet, geri kalan dilimi ise üretimin %10'unun gerçekleştirdiği bu 11 ilden elde edemediğim vergi
Ya sevgili Ferhat Bey bak şu anda bizim
Sayın Mehmet
gelirleri,
Bafra'da
Şimşek bile dedi artık rasyonel politikalar uygulayacağız dedi.
şunlar bunlar 200 milyar dolar zarara uğramadık o zaman.
ya kendi bakanınız söyledi irrasyonel politikalar uyguladınız diye.
Bizim bu ülkede deprem olmadı. 11 tane gittin mi hiç Hatay'a?
Yani rasyonel zemine
Kendi bak
Gittin mi Adıyaman'a?
döneceğiz dedi.
efendim
Tam ifade.
Şaban Sevinç.
Rasyonel zemine döneceğiz dedi.
ha, rasyonel zemine
Tamam, rasyonel
Evet.
ne demek?
zemine döneceğiz.
İrrasyonelden döneceğiz. Bak bir şey söyleyeyim.
Rasyonel zemine seçimler olmasa döneceğiz ama seçimler var. Şimdi bak şunu söyleyeyim.
Katkım olsun sana. Ben çok katkı yaparım.
Adıyaman'a gittin mi? Hatay'a gittin mi?
Gittim.
Oradaki yıkımı gördün mü?
Yalnız Ferhat Bey'inkiler katkı. Hı.
Efendim?
Ben konuşmuyorum.
Ferhat Bey'inkiler katkı çünkü söz hakkı sizdeydi.
Öyle mi?
Ben de.
Buyurun, buyurun.
Pardon. Oradaki yıkımı gördüğünüzde Rusya-Ukrayna savaşından daha büyük bir tahribatın olduğunu bu 11 ilimizin özellikle 4-5 tanesinde çok rahat
Ya ne alakası var?
Ama yıkılmayan
görürsün.
Tamam.
apartmanlar da varsa o zaman kentsel dönüşümler gerçekleştirilmedi, gerekli önlemler alınmadı, Kızılay'ın içi boşaltıldı.
Tabii işte orada Cumhuriyet Halk Partisi ve muhalefet gidip
Bunları da söylemek
Açtığı davalar,
kentsel dönüşüm projelerini tersten
lazım ama. Bunları da söylemek lazım.
idari davalar.
davalarla, davullu zurnalarla nasıl iptal ettirdiği kutlamayacak.
Depremdeki yıkıntının suçunu da CHP'ye atıyor ya. Akıl alır gibi değil.
CHP yapmadı mı Hatay'da bu haberler çıkmadı mı, okumadınız mı?
Tek tek bu yayında idari davaların sayılarını verdim ben.
Ya Ferhat Bey hakikaten gerçekten akıl alır gibi. Bak şu an bir şey söyleyeyim.
Ya ne demek gerçekle alakalı? Kentsel dönüşümü sürekli
Bir şey söyleyeyim.
Kitleyen maalesef idari davalardır.
hukuka götüren bir Cumhuriyet Halk Partisi, iki Mimarlar Odası, üç Şehir Plancıları Odası.
Maalesef.
Bunlar gidip birçok kentsel dönüşüm
Maalesef. Bakın hala İstanbul'da
Onlar
projesinin önüne engel
Bakırköy'de yaşıyor.
kentsel dönüşümü doğru yapın ki depremde yıkılmasın evler diye.
olmadılar mı?
Mimarlar Odası ve CHP'li belediyeler evler depremde yıkılmasın diye uğraşıyorlar.
Tabii depremde yıkılmadı.
Ama AKP Mimarlar Odası'nı dinlemediği için yapıyor, sonra depremde işte böyle sonuçlar oluyor.
Evet, böyle mi uğraşılır? Yapısal dönüşümü engelleyerek mi uğraşılır? Bir dakika, yapısal dönüşümü engelleyerek mi siz kentsel dönüşümle mücadele edersiniz? Bir proje var, götürülüyor.
Evet.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı da hatta işin başında oh ne güzel engelledik diye kutlama yapıyorlar orada ya.
İtiraf etti. Evet.
Ya Allah aşkına ya bak şimdi
Doğrudur abi.
Ya
çok ya
%100
bunlar
o kadar bak Ferhat
doğrudur.
net.
Bey o kadar
İdari dava
Bak
insafsızca konuşuyorsun
sayılarıyla biz bunları
en basit
ki.
anlattık.
Google araştırmasında CHP kentsel dönüşüm engel yaz.
Bak Ferhat Bey. Ya bırak kardeşim Google'ı bırak.
Bak bu haberlerin hepsini
İdari
Ama bak.
size yakın kaynaklardan da
davaları.
Bak.
göreceksin.
Ama